Atlar ayakta nasıl uyur? Aslında evcil atlar çoğu zaman yatarak, bazen de ayakta uyurlar. Vahşi atlarsa genelde ayakta uyurlar. Bunun sebebi korunma içgüdüsüdür. Yırtıcı hayvan saldırısında çabuk ve hızlıca kaçmak bu şekilde kolay olur. Atlar ayakta uyuma esnasında da yere düşmezler. Çünkü atların ayak kemiklerinde ve dizlerinde evrimsel olarak gelişmiş bir kilit sistemi vardır. Uyurken ayakları kilitlenir. Dört sırık üstünde durur gibi uyuyarak yere düşmezler.